Selam, <laughs> merhaba meleklerim. Ben bu sabah uyandığımda eril ve dişi enerjinin birbiriyle konuşmaya, birbirlerinden mesaj almaya ihtiyacı olduğunu hissederek uyandım. Ve size güzel mesajlar, hayırlı mesajlar getirmeye niyet ettim. 3 ayrı deste hazırladım sizin için. 1, 2 veya 3, bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Veyahut da birazı buradan uygun gelmiştir, birazı buradan uygun gelmiştir, birazı da buradan uygun gelmiştir. Hani farklı farklı destelerden kendinize uygun mesajı almaya niyet edin. Bilin ki bu mesaj karşınıza ne zaman çıkarsa, yani ben bugün yayınlıyorum ama bir sene sonra bile karşınıza çıkabilir, bir ay sonra da karşınıza çıkabilir, hiç fark etmez. Ne zaman karşınıza çıkarsa doğru zaman o günmüş sizin için. Sizin için en hayırlı olacak mesajı almaya niyetle birinci deste, ikinci deste veya üçüncü deste bir tanesini seçin. Şimdi yorumluyorum size. Birinci desteği seçenlerden başlayalım. Oh. Oh. <laughs> Şöyle açayım. Herkes de bir görsün. Şimdi dişi enerji, bakın bu Kozmik Bilinç Okulu'nun dişi ve eril enerji kartlarıdır. Dişi enerji diyor ki sen beni aradığında dağılıyor karanlığım ve ön yargılarım. Aradığında sakladığın aşkını ve ışığını görüyor. Benimle köklendiğine şükrediyorum. Şimdi dişi enerji gerçekten eril enerji aradığında ya da ondan bir haber aldığında bütün karanlığı, belki korkuları, ne varsa aydınlığa dönüşüyor ve kendini gerçekten çok daha iyi hissediyor ve erille birlikte köklendiğini, onunla aynı kökten geldiğini ya da ben bu adamla yuva kurabilirim enerjisinde olan dişiler büyük ihtimalle bu ilk desteği seçtiler. Eriller de diyor ki bu dişilere, seni seviyorum diyorsam seviyorumdur. Birazcık ego sahibi sanıyorum sizin hayatınızdaki eriller. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Bizim için yaşam planı hazırlarken beni fazla yorma. Eleştirilerim beni zedeler ama bana güvenmem beni motive eder. Şimdi birazcık evet negatif bir ego da var burada. Beni sessizce bekle diyor. Ama dişil ne kadar <laughs> sessizce bekler orasını bilemiyorum. Bu birinci plandaki, yani birinci karttaki destedeki dişi şu an için gerçekten aşkla ve sevgiyle sizi bekliyor eriller. Ama ne zamana kadar bekler onu bilmiyorum.
Çünkü büyük bir değişim, eskiye ait ne varsa hepsini bırakıp büyük bir değişim arifesinde olan bir ilişki. Ya ikisi de korkularını bir kenara bırakacaklar ve kavuşacaklar ya da ayrılmayı seçecekler. Bu çift ay dönümlerinden de çok etkileniyor. Yeni aylar, dolunaylar, ay vakitlerinden çok etkilenen bir çift ve ayrıca rüya boyutunda da sık sık buluşuyorlar. Ya ikisi birden birbirini rüyada görüyor ya atıyorum eril sürekli ya da dişi sürekli rüyasında birbirini gören bir çift. Buradaki derin bir bağ da var aslında köklendikleri için. Özellikle dişi enerjinin daha çok rüyasında gördüğünü hissediyorum. Bu arada şimdi fark ettim <laughs> anlatırken biri 11, diğeri de 12. Gerçekten senkron bir çift aslında. Ama biraz daha bir sanki bir uyumlanmaları gereken konu var. Yani bu geride bırakmaları gereken bir konu var. Öldürmeleri gereken bazı durumlar var. Bunu aştıklarında çok güzel bir çift olacaklarına inanıyorum. En doğrusunu Allah bilir tabii ki. İkinci çiftimize bakıyoruz. <laughs> Evet. Şimdi bu dişi enerjinin, bu da eril enerjinin kartı. Bunlar da onlardan o mesaj almaya niyetle. Evet. Şimdi burada benim gördüğüm dişi enerjinin dişilerin kalbi çok kırılmış. Hatta ya küsüp gitmiş ya da birlikte bile olsa kalbinde kırgınlık olan bir dişi görüyorum burada. Benim kıymetimi bil diyor dişi burada. Güneşinin kıymetini bileceksin. Onu gelip geçici yaz yağmurlarına değişmeyeceksin. Büyük bir ihtimalle aldatılma şüpheleri de olabilir belki de bazı ilişki modellerinde aldatılma şüpheleri de olabilir dişinin. Ama öyle bir şey yok. Eğer öyle bir korkunuz varsa haberi vereyim. Aldatılmıyorsunuz sevgili güzel dişiler. Eril diyor ki sen olmazsan ben ne yaparım? Zaten adam şey olmuş yani hani <laughs> yerlerde sürünüyor, merak etmeyin. Sizi gerçekten hani seviyor. Sana çok bağlandım. Aşkın ne zor şey olduğunu yeni anladım. Kendimi sensizlikte kaybetmekten korkuyorum ve bu beni sana karşı güçsüzleştiriyor. O gerçekten çok derin bir şekilde seven, hani ilk açılımda mesela ego, biraz daha egosu olan bir eril modeli vardı. Burada daha yoğun duyguları olan ve aslında ilişki için kendini adamaya hazır. Bakın adamaya hazır diyorum çünkü henüz yolda daha. <laughs> Ama harekete geçecek, merak etmeyin. Bu yaz ondan bir haber alabilirsiniz. Eğer hani ayrılmışsanız bir barışma bekliyorum. Bu arada dişilerin kalbi gerçekten kırılmış.
Gerçekten kırılmış, arkasını dönüp gitmiş veyahut da gitmek istiyor, artık ben çekemem diyor ama burada da zaten eril alması gereken dersi almış, harekete geçmek üzere ya da geçti bile, belki de barıştınız bile, bilmiyorum. Benim hissettiğim bu yaz bu ilişkide güzel sonuçlar olacak Allah'ın da izniyle tabii ki. Bunu dişi enerji hop kapatıyorum. Hiç kalbinizi kırmayın hiçbir şey için. Eril enerji çok güzel bir şekilde. Bakın burada da flamingo var. Burada leylekler var. Bence bu yaz <laughs> güzel gelişmelere gebe. Eril enerji hareketli. Pasif bir eril değil en azından. Bu zamana kadar durduysa bile birden harekete geçecek bir eril görüyorum. Birinci senaryo biraz daha zor akan bir enerjiydi. Burada daha hızlı akan bir enerji hissediyorum ben. Hayırlısı olsun. Bunları buraya bırakalım. Hatta erili de şöyle üste koyalım. Çok güzel demiş. Sen olmazsan ben ne yaparım diyor adam. Oo, dişi ne güzel demiş. Oo. Oo. Şimdi <laughs> bunu da çok sevdim. <laughs> Bunu da çok sevdim. Şimdi burada dişi enerji demiş ki biz kartı çıkmış, şöyle yaklaştırayım. Seninle ruhsal köklerimizin bir olduğunu biliyorum. Tamamlanma vaktimiz yakındır demiş. Yani buradaki dişi enerji Adem'le Havva bakın burada. Kafaların üstünde elma, işte ayakları bir olmuş ve köklenmişler. Aslında bak burada bakın eril enerjinin arkasında da bir ağaç sembolizması var. İşte köklenme, burada bir çıpalanma. Yani bu ilişkide bu 3 numaralı desteği seçtiyseniz eğer bu ilişkide gerçekten bence bu ilişki evlilik vaat ediyor. İkisi de birbirine çıpayı atmışlar. <laughs> Geçmişler olay. Yani adamın kalbinde direkt sevdiceği. <laughs> Kadın zaten diyor hani kökleneceğiz. Hani biz köklerimiz bir diyor. Ruhsal köklerimiz bir diyor. Şimdi bu ilişkide 3 numaralı kartı seçtiyseniz eğer diyorum. İlişkinizde bir mola anı ya da bir ayrılık olsa bile şimdi çıpa atmışsınız arkadaşım. Siz birbirinizle hiç ayrılık mayrılık hikayelerine girmeyin boşuna. <laughs> Bu ilişkiye eğer gerektiği, hak ettiği emeği verirseniz, bir çocuk gibi büyütürseniz, bakın burada ağaç sembolizmaları çok fazla var. Bakın 3 kartta da ağaç sembolizması var. Yani bir bitkiyi, bir çocuğu besler, büyütür gibi her ikisi de bu ilişkiyi beslerlerse zaten bir çıpalanmışlar. Büyük ihtimalle ruh eşi ilişkisi içeren bir ilişki modeli bu. Bu ilişki bence evliliğe kadar gidebilir. Ben 2'yi sevmiştim. 3'ü daha da çok sevdim. <laughs> Hepsi güzel. Hepsi güzel ama bir numaralı deste için bir kart daha çekeceğim birazdan. Bir içime sinmeyen bir şey var orada. Orayı biraz daha açmak istiyorum. Şimdi neyse 3'ten devam edeyim.
Burada eril enerji, eğer ayrı olanlar için söylüyorum, başına <laughs> ağrılar girmiş, kafasını tutuyor, kafasında işte kargalar susmuyor bir türlü, büyük ihtimalle korkuları var. Ama bu ilişkiden korkmak, evlilikten korkmak şeklinde değil. Seni asla bırakmayacağım diyor. Çok ilginçtir ki yani eriller genelde kaçak dövüşür. Bu 3 numaradaki eril modeli sevdiğini kaybetmekten ya da işte ayrılarsa bile ya hayatına <laughs> başka biri girerse ya ben onun için gelmeden başka bir ilişkiye doğru yol alırsa diye korkan bir eril modeli. Zaten çıpalanmışlar. Yani hepsi, ikisi de birbirine çıpalanmışlar. Bu ilişkinin şifa yolu söylediğim gibi size ikinizin de birbirinizi doğru şekilde, dengeli şekilde beslemenizden, ilgilenmenizden geçiyor. Bu ilişki evliliğe gider. Bu ilişki <laughs> evliliğe gider arkadaşlar. Bunu da çok güzel bir şekilde yorumlamıştık. Güzel çıkmıştı. Burada biraz ego sorunu vardı bir numaralı destede. Biraz daha bir bakmak istiyorum. Burada ne yapılması gerekiyor başka? Burada eril enerjinin egosunu bırakması gerekiyor arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bir numaralı karta geri geldim. Niye geldin diyeceksiniz. Hepsine sırayla baktım. Buraya niye geri geldin? Büyük ihtimalle izlerken sorusu olan kartı dinlerken kafasında soru oluşanlar var. Onlar için tekrardan geri dönmüş olabilirim bu karta. Bu karttaki ilişki modelini tekrar anlatıyorum. Rüyalarda buluşuyorsunuz. Bakayım, evet, karışmasın. Evet, rüyalarda buluşuyorsunuz. Tekrar tekrar aslında ay vakitlerinden kim karıştırmayayım. Evet, şöyle bir ayırayım bunları. Ay dönümlerinden çok etkilenen bir ilişki modeli görüyorum. Dişi özellikle erilin yanında gerçekten kendini çok daha rahat hissediyor. Yani onunla bir ve bütün olma ihtiyacında. Ama erillerde evet seviyorum ama beni çok zorlama, yerini bil falan gibi böyle birazcık bir egosu olan bir eril enerji görüyorum. Büyük ihtimalle öldürülmesi gereken şey bu. Egoyu öldürmek gerekiyor bu ilişkinin daha güzel olması için. Evet, eril enerjinin biraz egosunu törpülemesi gerekiyor. Yoksa sıkıntılı olabilir hani bu ilişki. Arkadaşlar elimden geldiğince 3 karta birden baktım. Herkes için en hayırlısı, en uğurlusu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.